Duru teşekkür ederim. Tekrardan hatırlatıyorum. Yat atana takip atacağım. Ama spor araba atana düet artı takip atacağım. Bilginiz olsun. Şimdi bakalım. Rıfkı dünkü yayından seni hatırlıyorum. Tekrardan hoş geldin. Oğuzcan hoş geldin. Deysim hoş geldin. Şimdi gönderiyi açtım. Öncelikle size soruyorum. Ona göre soru seçeceğim çünkü. Doğruluk mu yapalım yoksa cesaretlik mi? Size soruyorum. Duru'cum teşekkür ederim. Emrecan teşekkür ederim. Cesaret. Beyza teşekkür ederim. Evet 624 tane şu an şey var. Açıyorum. İlk cesaretle ne yazmışlar bakalım. Annene ben evlenmek istiyorum şakası yap. <laughs> Hadi yapalım. Annem evlenmek istiyorum şakası. Umarım annem yayını izlemiyordur şu an. Kalkıp yapacağım.
Heh, annen kalpten gitsin diye mi bir anda?
Telefon değişikliği yap.
Anne ya niye yayınımı izliyorsun ya?
Telefon.
Abin söyledi şimdi.
Neden ya? Allah Allah, cesaretlerinden anneme şaka yapacaktım. Niye bozdun?
Ne şakası yapacaktı?
Aa, özür dilerim.
Muhammed teşekkür ederim müzik için bu arada.
Evlenecekmişmiş.
Telefonu bıraktım oraya ben.
Anne ben evlenmek istiyorum.
Bu ancak şaka olabilir zaten.
Şu camdan da kendim atacağım.
Anne ben evlenmek istiyorum.
Şu camdan atacağım.
Ha biz de buna güldük. Gülün hadi.
Anne gel gel.
Gel.
Gel. Yok gel şöyle gel bir gel.
Anne ben evlenmek istiyorum.
Şöyle sağa solu bir gel anne sen.
Ben evlenmek istiyorum.
Bir gel.
Ben de şöyle bakayım.
Allah'ım sen koru yarabbim.
Gel gel. Gel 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 gel.
Evet.
Gel.
Senacığım teşekkür ederim.
Geldim.
Bir gel şöyle bir gel.
Murat Yağmur için teşekkür ederim. Eyvallah olsun.
Allah'ın kurban.
Anne evlenmek istiyorum.
Tamam anne. Evlenecek mi kızım? Evlenecek mi kızım?
Evlilik mi?
Elinizi ilgilenin onunla.
Tamam. <laughs> Tamam.
Oldu mu dersin?
<laughs>
Evlenecek mi?
Emin misin?
Bir daha söyle.
Evlenecek mi? Bir daha.
Ben evleneceğim.
Asla.
Of ya.
Evlenecek mi?
Ben yalnız şeydeyim.
Of ya.
Takip.
Evlenemedim ya.
Hadi gel.
Of ya.
Allah sen koru ya.
Oh evleneyim de gör.
Sen ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Evlenemeden öldü.
Murat, Rich için teşekkür ederim. Of ya. Gördünüz mü annem ne yaptı az önce?
Cemre'cim biz de yayına geçiyoruz.
Dövdü beni.
Söyler misin takipçilerine?
Kapatır mısın kapımı tatlım? Evet, diğer göreve geçelim. Size tekrardan soruyorum. Doğruluk mu yoksa cesaretlik mi?
Tableti versene Cemoş'a. Tableti versene Cemoş'a. Sen tableti vereyim mi sana?
Yok anne, telefonla bakarım, işin var mı telefonla?
Ha.
Yani olabilir TikTok. Ben geri kalayım şu anda. Canlı yayını izleyemiyorum mesela şu an.
Yani ne kadar dedikodu var.
Yok anneciğim, izlemesen de olur.
Seher'in telefonunu al Seher'in. Seher.
Murat, Rich için teşekkür ederim.
Ah.
Bütün dedikodulardan geri kalmak var bizde. Ben nasıl kalayım?
Aha TikTok burası. Ay pardon.
<clears throat> Doğruluk olan kısım demişsiniz. Doğruluk sorusu alalım bir tane hemen. Bekleyin, profilime giriyorum şu an. Annemin telefonunu aldım. Mert teşekkür ederim. Gül atıyorsun sanırım bir saattir. Teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar 10.4 çok teşekkür ediyorum.
Sen benim takip ettiklerimi etmiyorsun. Ben onları...
Şimdi doğruluk sorusu seçeceğim bir tane. Tıkladım.
Yani şimdi orada birilerini takip edeceğim.
İlk çıkan soru. Abla Berke abi ve Berke abiyle nasıl tanıştın, bunu cevaplar mısın? Berke abinizle, yani Berke Juan'la nasıl tanıştım? Şöyle, sosyal medyada benim Instagram hesabım çalındı. O zamanlar inanmayacaksınız diyorum. Niye inanmıyorsunuz ki? Sefa teşekkürler bu arada. O zamanlar ya bir şey söyleyeceğim. Kapıyı kapatır mısınız? Anne çok ses geliyor. O zamanlar ben daha Instagram'da 13K falandım. Benim Instagram hesabım kapatıldı. Daha Berke'yi falan tanımıyorum. Kimseyi tanımıyorum. O zamanlar bu sosyal medyada. Ve hesabım kapatıldı. Sadece bir iki kişi böyle Buse'yi falan tanıyordum. Buse derken Buse Tadelen hani. Onu tanıyordum. Onunla konuşuyorduk işte. O bana Cemre abla diyordu. Teşekkür ederim Murat Asla için. Rıfkı sana TikTok'lar için teşekkür ederim. Sonra Buse beni hesabında paylaştı. Story attı. Öpüyorum Buse'yi buradan çok. Beni paylaştı. Ardından belki Buse'nin storiesinden hesabımın kapatıldığını görmüş. Oradan beni takip etti. Ondan sonra biz öyle arkadaş olduk. Ben teşekkür ettim falan derken hayatımın en sağlam dostlarından birini kazandım. Böyle. Kürşat'la da Berke sayesinde tanıştık. Bir gün Berke ile buluştuk. Kürşat geldi. Kürşat'la tanıştık. Dedim ki aman Allah'ım bu ne kadar güzel kalbe sahip bir insan dedim ve o şekilde de Kürşat'la tanıştık. Ardından Ayhan'la tanıştık. Emir'le tanıştık. Asir'le tanıştık. Allah! Sonra ne oldu? O kadar. <laughs> Şu an tanıştık ve Bu arada arkadaşlar 12.000 kişi şu anda yayında. Hepinize çok teşekkür ederim. Size tekrardan soruyorum. Doğruluk mu yoksa cesaretlik mi diye. Ayrıca de hatırlatıyorum. Yayının sonunda spor araba atan bir kişiye düet artı takip atacağım. Yat atan bir kişiyi de takip edeceğim. Bilgilendirme. Evet, şimdi yeniliyorum ekranı. Bakalım yeni sorular gelmiştir büyük ihtimalle. Nereden soruya bakıyorsun derseniz de yayın açmadan önce bir tane TikTok videosu paylaştım ve altında sorular sormanızı istedim. İlk gördüğüm şey doğruluktu bu arada. O yüzden doğruluk sorusu seçiyorum bir tane daha. Açtım. Bu cesaretlik şeyi. Yani cesaretlik sorusu bu olmaz. Yaren ve Merve ile nasıl tanıştınız? <laughs> Bu da ikinci soru olsun. Yaren'le Berke sayesinde tanıştım. Bir gün o zamanlar Yaren daha 8K falan da TikTok'ta o kadar kullanmıyordu. Ece Naz teşekkür ederim Gül için. O zamanlar 8K falan gerçekten Yaren TikTok'ta. Berke ile tanışıyorlar. Bursa'da yaşıyor Yaren. Sonra Yaren İstanbul'a geliyor. Berke ile tanışıyor ve biliyorsunuz ben zaten Berke ile her yere beraber gittiğim için aynı şekilde Yaren'le tanışıyorum. Yaren'le ilk zamanlar böyle çok çok canciğer değildik ama sonradan zaman geçtikçe her şey çok daha güzel oldu. Ondan sonra ne oldu? Yaren'le gerçekten yakın arkadaş olduk. Yaren İstanbul'a gidip gelmeye başladı falan. Merve ile nasıl tanıştık? Bir gün Yaren, ben, Berke işte bir tane festival vardı. Üniversite festivali. Oraya bizi davet ettiler. Aynı şekilde Merve ile Zodyak'i de çağırmışlar. Biz onun öncesinde Asya Burcu falan da vardı. Hatta fotoğrafı da hatırlayanlar olur. Böyle yıldızın önünde bir fotoğraf çekilmiştik toplu bir şekilde. Can Alf teşekkür ederim. Onun önünde fotoğraf çekilmiştik. Biz Merve ile orada tanıştık. İlk başta ben gerçekten, Merve de hep söyler hatta, ben ilk tanıştığınız andan itibaren böyle şey gelen bir insanımdır. Olabildiğince yakın davranmaya çalışan bir insanımdır. Merve diyor hatta yani Cemre bana içinizde en yakın davranandır falan diye. Merve ile de orada tanıştık ve samimi olduk. Onlardan da ayrılmadık zaten. Atiman ve Defne teşekkür ediyorum hediyeleriniz için. Şimdi Altuğ İkiz. Asa için teşekkür ederim. Altuğ sana soralım o zaman. Doğruluk mu yoksa cesaretlik mi? Sen söyle onu yapalım. Madem asa attın. Atiman ve Ecenaz teşekkür ediyorum. Öykü teşekkür ediyorum. Yusra sana da teşekkür ediyorum. Ama senin yazdığını nasıl yakalayacağım ki ben?
Böyle doğru mu cesaretlik mi de yanına da ne koy? Yanına da turuncu kalp koy. Yani seni ancak o şekilde ayırt edebilirim şu an yorumlardan. Nasıl fikir? Bence güzel fikir. Doğruluk dersen doğruluk yapacağım. Cesaretlik dersen cesaretlik yapacağım. Bekliyorum şu anda yazmanı. Yani öyle arkadaşlar. Ufak tesadüfler güzel dostluklar doğurabiliyormuş. Bu hayat bana bunu öğretmiş oldu. Oldukça mutluyum. Hayır ya, siz değil arkadaşlar. Az önce asa atan arkadaş için söyledim. Cemoş'um buraya bak. Rich attı bana. Teşekkür ederim fıstığım benim. Seni hep diğer yayınlarda görüyordum. Bugün kendi yayınımda gördüm. Seni seni. Ay seni seni. Seni tatlı seni. Cesaret. Oysa ben cesaret dolu bir çocuktum oysa. Neyse arkadaşlar, o halde göremedim çünkü asa atan arkadaşın attığını. Hepiniz o şekilde yazmaya başladığınız için hislerime güveniyorum. Eğer doğru tahmin ettiysem bir asa atarsın artık. Bence cesaretlik dedin. Ve ben şimdi bu yorumlardan bir tane cesaretlik seçiyorum ve uyguluyorum. Bakalım. Bu doğruluk mu sorusu? Bu da doğruluk mu sorusu? Canlı da Kükü'nün kafasına yumurta kır diyor ama Kürşat şu an şeyde, ofiste. Bu da cesaretlik değil. Bu da doğruluk. Hep doğruluk yazmışlar. Neden? Soru arıyorum cesaret. Cemoş'um buraya bak. Teşekkür ederim fıstığım benim. Ekin sen ve Yunus. Sana da teşekkür... Sana ne? Sizlere de teşekkür ediyorum. Şu an burada şey arıyorum. Siz söyleyin. Cesaretlik sorusu arıyorum. Bulduğum an yapacağım. Hep doğruluk sormuşsunuz. Siz var ya siz çok fenasınız. Gözün kapalı misafir al. Olur. Yapabilirim bence bunu. Şimdi misafir isteklerini açacağım. Gözümü kapatacağım. Birini seçeceğim. Tamam mı? Cesaretlik demiş. Bence cesaretlik aslına bakarsanız. Çünkü kimi aldığımı bilmiyorum. İsmini bilmiyorum. Hadi yapalım. Önce açma ayarlayayım. İzin ver dedim. Misafir istekleri doluyor şu anda. Görmüyorum. Ellerim burada. Misafir isteği atın bakalım. Sonra gözüm kapalı bir şekilde zınk diye seçeceğim. Arif Arslan 62. Teşekkür ederim asa için. Hadi bakalım.
Niye kimse misafir isteği atmadı? Bozuldu mu? Ne oldu? <laughs> Of. İzin ver diyorum. Eve. Eve. Bu nasıl okunuyor acaba? Eve on R. Nasıl okunuyor olabilir ki? Ivonor. Ivonor. Of çok yaratıcıyım ya gerçekten. Teşekkür ederim hediye için bu arada. Yusra sana da teşekkürler. Cesaretli yapamadım. Çünkü izin veriyorum. Ama açıldı misafir istekleri. Arif Arslan teşekkür ediyorum Hasan için. Ivanur bana bol bol. Ivanur diyorum sana, beni affet şimdiden. Çiçeklerin için teşekkür ederim. Altuğ İkiz Asla için teşekkür ederim. 21 istek tamam. Misafir istekleri doldu. Cesaretlik demişsiniz burada. Gözün kapalı bir şekilde yayına birini al demişsiniz. Şu an itibariyle gözlerim kapalı. Ay buradan gördüm. Şu an itibariyle gözlerim kapalı. Dur noktayı ayarlayayım. Gözlerim kapalı ve birini yayına alıyorum. Dur. Kabul eder. Hüseyin teşekkür ederim. Cemoj'um buraya bak, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Aldım ama galiba kabul etmedi ya. Geldim ama şu an kabul etmedi.
Ha, bizi neden anlıyorsun bunlar?
Geldim ay aldım ama kabul etmedi şu an. Of ya. Bakalım. Kaç kişi vardı? Sessiz söylüyor ama sesli söylüyor. Yayında duyulmuyor. Bu arada 14.700 kişi var şu anda. Hepinize çok teşekkür ederim.
Bu TikTok'ta bir ilk.
Ela teşekkürler hediyelerin için. Arkadaşlar tekrardan gözümü kapatıyorum ve birini yayına alıyorum.
Hiç göstermedim.
Dur Cemre.
Of ya gözüm kapalıyken basamıyorum ki.
Şey, yayın üstüne yayın.
Cemre.
Evleneceğin değil mi?
Aldım. Anne evlenince. Au.
Ne?
Yapma.
<laughs> Cemre bak.
Psikolojimi bozma. Oha iki kişiyi aynı anda yayına almışım. Merhaba.
Sen
Merhaba.
Ne haber fıstığım?
İyiyim Cemre abla, sen
İyiyim Nisan'la. Diğer arkadaş yayından çıktı. Baş başa kaldık şu an. <laughs>
nasılsın?
Doğru mu cesaretlik mi oynuyorduk? Gözüm kapalı bir şekilde birini almam gerekiyordu ve gözüm kapalı bir şekilde sen denk geldin Nisan'la. İyi ki de denk gelmişsin.
Ben başka biri gelir diye denk gelir diye düşünmüştüm ama ben çıktım, çok şaşırdım şu an.
<laughs> Tamam o zaman şöyle yapalım. Hazır seni yayına almışken sana şöyle bir şey söyleyeyim. Bana soracaksın doğruluk mu cesaretlik mi diye. Ben cevap vereceğim.
Tamam.
Ona göre bana bir soru soracaksın. Kabul mü?
Tamam. Kabul.
Tamam. Başlayalım.
Doğruluk mu cesaret mi?
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Cesaretlik.
Cesaretlilik.
Bana bir şey yaptır. Bakalım ne yaptıracaksın.
Bana birini arattırma.
Ne yapayım?
Ya da o tarz bir şey yaptırma ama yaptır.
Arattırmam.
Ne yaptırmak istersen ne yaptır. Ne yaptırmak istersen yaptır. Yaptır hadi. Bekliyorum.
Yatakta zıpla diyeyim. Yani kolayına gel.
Yatakta zıpla. Tamam, yatakta zıplayayım.
Evet.
Allah. Senin için yatakta zıplarım. Niye zıplamayayım? Annem inşallah görmez. Ay. Hazır mısın? Yatakta zıplıyorum şu an.
Tamam.
Bana bunu yaptırdığın için. Tebrikler. Yeterli mi? Daha çok zıplamamı istiyorsan daha çok zıplayabilirim.
Yeterli yeterli.
Teşekkür ederim o halde. Ay dur, telefonum düşmesin. Çolak, hediyen için teşekkür ederiz. Nisanurcuğum, başka söyleyeceğim bir şey yoksa seni çok öpüyorum. Yayına devam edeceğim çünkü. Var mı söylemek istediğin bir şey? Dondun mu Nisa? Evet, sorulara devam ediyorum. Teşekkür ediyorum Nisa'cığım. Öpüyorum. Evet.
Herkese yapıştırma sersi.
No filtre, yes, elimin tersi.
Çok rahat.
Evet, teşekkür ediyorum Nisa'cığım. Öpüyorum seni çok. Bay bay.